Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Konumuz dünya günleri. Her mezar bir dünyanın bittiği, başka bir dünyanın başladığı yerdir. Her mezar bir dünyanın bittiği, başka bir dünyanın başladığı yerdir. Ağlaya ağlaya geldiğimiz dünyadan güle güle çıkıp gitmenin yolu hayat maceramızı doğru anlamaktır, doğru yaşamaktır. Beşikle mezar, kundakla kefen arasında gerilmiş bir yay olan yaşantımızın anlamını doğru okuyup doğru anlamak gerekiyor. Beşikten eşiğe indiğimizde, beşikten eşiğe indiğimizde önümüzde bir macerayı hayat olduğunu görürüz. Aceleciyizdir. Yola çıkıp koşmak isteriz ama ehli ilim ve hikmet bize sakin olmamızı, acele işe şeytan karışacağını söylerler. Beşiğin başlangıç, mezarın da son uç olmadığını söylerler. Beşiğin berisi de mezarın ötesi de olduğunu haber verirler. Beşiğin berisi mezarın ötesi mi diye hayretler içinde sorarız. Elest bezmi, Arasat meydanı, mahşer ve mizan derler. Derken bu Kur'an-ı Hakim, bu da sünnet-i seniye yavrum diyerek önümüze iki mübarek kitap bırakırlar. Güzel yavrum, sevgili kızım, bunlar yol haritaları, bunlar takip edilecek yol haritası derler. Hakime nine gelir, canımızın değil ama ruhumuzun Allah'tan geldiğini, o yüzden derin bir Allah özlemiyle dolu olduğumuzu söyler. Mahşer sabahından, amel defterinden, mizandan bahseder. Sürprizler diyarı muhteşem bir saltanat ve yığın yığın nimetlerden, sonsuzluklardan söz eder Hakime nine. Hayretlere gark olmuşuzdur. Merakımız sancağımız gibi, bayrağımız gibi dalgalanmaktadır.
Hakime nine der ki, güzel yavrularım, yol haritası takip edilecek. Yol haritasını takip edeceksiniz. Peygamberler izince gidecek, nurlu ve uğurlu izler bırakacaksınız. Peygamberler izince gidecek, nurlu ve uğurlu izler bırakacaksınız. Atları uçuruma sürmeyeceksiniz. Bataklıklara saplanıp sivrisineklere yem olmayacaksınız. Bir avuç arpaya razı olup koskoca bir hazineyi gözden çıkarmayacaksınız. Harita sizi sonsuzluk diyarına, cennete götürecektir. Biz sabırsızlanıyorduk. Yol göründü, yürüyeceğiz. Hakime nine bizi gözlerimizden öptü. Haydi bakalım yavrularım dedi. Haydi bakalım yavrularım dedi. Yol da belli, yoldaş da belli. Yolunuz sırat-ı müstakim, yoldaşınız Allah olsun. Allah'a emanet olun. Biz dünya yollarını yürümeye başladık. Arkamıza dönüp baktığımızda biz Hakime nineye el sallıyorduk. O da bize el sallıyordu. İşte imtihan alanlarında, uzun yollarda yolculuğumuz böyle başladı dostum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.